Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size Minecraft indirmeyi göstereceğim arkadaşlar, hileli. Şimdi Google ya da Chrome'a giriyorsunuz. Ben Google'a gireceğim. Google'a APK D Y yazıyorsunuz. Sonra en üstte böyle bir yazı var. Ona giriyorsunuz. Sonra arkadaşlar buraya dur bu gelsin. Şurada Minecraft şeyi geliyor arkadaşlar. Şu tek bir tane var. Şuna basıyorsunuz. Şimdi girdim. Bir de bağlantıya git dedim. Dedikten sonra göstereceğim arkadaşlar. Videoyu bitiriyorum burada.